Merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bugün canlı, cansız varlıkları öğreneceğiz. Evet, burada bir tane küçük bir balığım var. Bakar mısınız? Çok güzel yüzüyor. Burada da çiçeğim var. Evet. Çocuklar, çiçek canlı. Çünkü neden? Büyüyor. Ekiyoruz, suluyoruz ve büyüdüğünü görüyoruz ve büyüyor. Bu canlı. Çünkü büyüyor. Burada da bir balığım var. Bakın, balık da yüzüyor, canlı ve hem doğuyor, büyüyor ve zamanı geldiği zaman da ölebiliyor. Canlılar doğar, büyür ve ölürler. Bunları bu şekilde size gösterdim. Cansız varlıklar da sabit dururlar. Mesela burada bir bant, piritim var. Bu pirit cansız bir varlık. İşimize yarıyor ama. Burada bir kalemim var. Kalem cansız bir varlık. Çünkü büyümüyor, değil mi? Burada bir mumum var. Mum cansız bir varlık. Burada bir kitabım var. Kitap cansız bir varlık. Çünkü büyümüyor. Evet. Canlılar büyürler ve besine ihtiyaçları vardır. Yerler, içerler. Evet, balığın büyümesi için suya ihtiyacı var, besine ihtiyacı var. Çiçeğimizin büyümesi için toprağa ihtiyacı var ve suya ihtiyacı var. Ve bununla beraber aldığımız nefese, yani oksijene ihtiyacımız var. Evet, anlatabildiysem ne mutlu çocuklar sizlere. Hoşça kalın.